Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate nokta io'nun düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop'u tanıtacağım. Gate nokta io Türkiye adına düzenlenmiş yeni bir airdrop. Ödül havuzumuz bin dolar ve kişi başına düşen miktar ise arkadaşlar iki yüz dolar. beş şanslı kazanana iki yüz dolarlık bir ödül verilecek. Bizler bu ödüle nasıl katılabiliriz? Öncelikle yeni kullanıcılar için söylüyorum. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate nokta io kayıt linkinden kaydımızı oluşturup kimlik onaylarımızı K Y C bir ve K Y C iki mutlaka yapalım. Eğer ki kimlik onayında K Y C iki bölümünde, yani selfie bölümünde sıkıntı yaşayan arkadaşlar ise bir önceki videomda bahsetmiş oldum. Selfie'yi nasıl daha kısa sürede halledebilirsiniz? Onunla alakalı detaylı bilgilendirmeler de verdim. Bir önceki videomuzda takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eski kullanıcıların da bu airdroplardan kazanç sağlayabilmesi için K Y C iki zorunluluğu var. Şimdi arkadaşlar daha güzel bir haberim daha var sizlere. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Telegram duyuru kanalıma gelerek sizler buradan paylaşmış olduğum video çekme fırsatı bulamadığım saatlik Gate nokta io'nun T R yani Gate nokta io Türkiye etkinlikleri var. Bunların bazıları saatlik arkadaşlar. Saatlik claim'a girip ve iki saat sonra da açıklanıyor. Açıklandıktan yani sonra on iş günü içerisinde hesabınıza kazanmış olduğunuz ödüller yatıyor. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz bin dolarlık bir ödül havuzu, bir saatlik etkinlik var. V V S token etkinliği ve beş şanslı kazanana dağıtılacak. Bu da nedir arkadaşlar? iki yüz dolar kazanma şansımız var. Yeter ki yapmamız gereken vermiş olduğu görevleri eksiksiz bir şekilde dolduralım. Elimden geldiği kadar sizlere ben fırsatım da oldukça sizlere video çekme fırsatım oldukça veyahut da airdrop'un zamanı kısıtlıysa elimden geldiği kadar Telegram duyuru kanalımdan sizlerle paylaşıyorum. Tabii video çekme fırsatımız olmuyor. Burada dün akşamki iki tane, bir tanesi beş yüz dolarlık bir ödül havuzu var. Saatlik etkinlikti ve diğeri de saat. Bu saatlik etkinliklere mutlaka katılın. Çıkmaz demeyin arkadaşlar. Birinden biri çıktığınızda gerçekten yüz dolarda, beş yüz dolarda sizleri, gerçekten iki yüz dolarda sizleri çok iyi yerlere taşır. elli dolar veren bir airdrop ben görmedim. Şu ana kadar gerçekten elli dolar gibi bir ödül miktarı dağıtan borsa şu anda yok arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir şekilde de spot işlem hacmi görevimiz yok. Bu saatlik airdroplarda hiçbir şekilde spot işlem hacmi görevimiz yok. Sadece ve sadece vermiş olduğu sosyal medya görevlerini tamamlayarak bizler bu tarz etkinliklerden güzel paralar kazanma şansına sahibiz. Ve Telegram duyuru kanalımın bildirimlerini açarsanız da bu tarz etkinlikleri yayınladığım an direkt sizler erken erişim sağlayabilir ve güzel paralar kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Şimdi videomuzun detayı olan airdrop sayfamıza geçiş yapalım arkadaşlar. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum airdrop linkine tıkladığınızda sizleri bu sayfaya aktaracak. Burada yine Gate nokta io'nun Türkiye etkinliği arkadaşlar. Ve burada startup etkinliği var. Buradaki ödül miktarımız bin dolarlık bir ödül havuzumuz var. Bu da beş şanslı kişiye dağıtılacak. Kişi başına düşen miktar ise arkadaşlar iki yüz dolarlık bir token dağıtılacak. Hangi tokenden dağıtılacak arkadaşlar? V V S token dağıtılacak. Şimdi öncelikle yapmamız gerekenler nelerdir? Bunlardan bahsedeyim. Görmüş olduğum, olduğunuz gibi arkadaşlar beş şanslı kazanan bin dolar değerindeki token havuzundan pay alacak. Yani iki yüz dolarlık bir tokenimizi alacağız. Tabii bu startup'ı olup bittikten sonra bu X'i yaparsa, örnek veriyorum. Biz buradan iki yüz dolar kazandık. iki yüz dolarlık kriptoyu aldık. E, listelendi. Listelendikten sonra büyük artış sağladı. beş x altı x yapsa bu bizim daha da karımız. Çünkü startup'taki bazı kriptoların, yani yüzde yetmişteki kriptoların gerçekten beş ve on beş x yapma olanağı var. Geçen sene yılbaşından önce bir airdrop'a tanıtmıştım ve bu airdrop'ta elli dört x yapmıştı. Aynı bu tarz bir airdrop'tu. Ve gerçekten çok mükemmel paralar kazanan arkadaşlarımız oldu. on dolarlık bir airdrop'a katılan bir arkadaşımız vardı. Hala grubumuzda, Telegram grubumda sabittir arkadaşlar. Gelir gider. Ve bu arkadaşımız on dolarlık Glime'a katılmıştı. Listelendikten sonra, yani Startup Glime'ına katıldı. Listelendikten sonra on iki buçuk x yaptı ve arkadaşımızın hesabında bir anda yüz yirmi beş dolar oldu. Yani on doları bir anda yüz yirmi beş dolar olma şansı var. Dediğim gibi bu tarz etkinliklerde yapmanız gerekenler dikkatli ve sosyal medya görevlerini eksiksiz yapma. Bu airdrop'umuzda sadece on bir Ağustos'ta yirmi altı Ağustos tarihleri arasında sizlerin bir adet elli dolarlık, yani toplamda elli dolarlık bir spot işlem hacmi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Spot işlem, vadeli veyahut da marjin işlem hacmi bunlara geçerli değil arkadaşlar. Kimlik onayı K Y C iki zorunluluğu vardır. Ve bir de bunda on dört gün kuralı var. Ama saatlik etkinliklerde dediğim gibi on dört gün kuralı da yok. Artı hacim görevimiz de yok arkadaşlar. Burada sosyal medyaları yapacağız. Twitter ve Telegram görevlerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar Twitter'da bazen hata veriyor arkadaşlar. İşiniz, yani airdrop'unuzu bitirdikten sonra Twitter'ı tekrardan giriş yapıp ana sayfanıza gelip tekrardan Gate nokta io'nun işte katılmış olduğunuz startup sayfasına katılarak kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Ben iki haftadır kontrol ediyorum. Bazılarının yüzde yetmişini saymıyor arkadaşlar. Yapıyorum. Yapıyormuş gibi görünüyor ama bir saat sonra bir baktığımda da herhangi bir şekilde görevlerimi, yani beğenimi ve retweetimi hiçbir şekilde görmüş göremiyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu airdrop hakkında bu kadar arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese bol kazanç, hayırlı günler.